O bina ateş altında ve binanın çökme riski var. Allah aşkına, Muhammed aşkına, her neye inanıyorsanız onun aşkına, o binada ölenler sizsiniz, siz, siz. O binada ölenler M H P sırasıdır, H D P sırasıdır, C H P sırasıdır, A K P sırasıdır. Allah'tan korkmuyor musunuz? Edi besse, edi besse, edi besse. Daha ne kadar? Daha ne kadar ölüme ses, ses?
Hakikaten tam bir tiyatro oynanıyor. Yani Yavuz Hırsız, Yavuz Hırsız buraya gelse var ya, siyaseten Yavuz hırsızlık yapan insanların suratına bakarken utanır yani. Çözüm sürecini bozan sizsiniz.
Müdahale etmeyelim Sayın Yiğitalp lütfen.
Silahlı güçleri şeylere yığan sizsiniz.
Müdahale etmeyelim, konuşursunuz, cevap verirsiniz sonra.
Ölüm çukurları açan sizsiniz.
Tamam.
Burada gelip ölümlerden şikayet etmeye asla hakkınız yok.
Ben kendi halkına ihanet eden herhangi bir birey kim olursa olsun onun sataşmasına cevap verecek bir değer dahi atfetmiyorum. Onun için de kimi sataşmalara beş kuruşluk değer vermediğim için yanıt verme gereğini duymuyorum. En derin saygılarımı diyorum.